Sen 9 oldun mu lan Baco? Baco 9. Baco 10'a yaklaşmış. Ahmet de 9. Tamam, şunu satmayız da diğerlerini satabiliriz. Şu maceyi de satmayız. Ya bu kum fırtınası, kar fırtınası ne zaman geçecek? Bir de bu arada ben şunların hepsini bir repair edeyim. Biraz önce neden hepsini repair etmedim bilmiyorum. Başka var mı lan? Ya bu Karaköy lan gel böyle. Adamlar bir arada. Eşekler bir arada diyeceğim. Hamza'yı yukarıya taşıyamıyor. Donma gel. Tek tek taşıyacağız galiba. Vallahi uyuz oldum ha. İn lan aşağı. Atlı kurt da burada. Eşek sen de gel. Lan Hayriye ne işin var orada? Baco, Hamza, Yağmur, Ahmet. İlk dörtlümüz buydu değil mi? Tamam. Evet, biraz takıntım var. Evet. Pardon. Şeye bakıyorduk biz burada. Hepsinin zırhı tam mı diye bakıyorduk. Pa pa para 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 para. Veletçim al ya. Burayı da tamir et. Bunu da tamir et. Boşu boşuna bu kadar kalabalık yaptık biz olduğumuz. Neyse devam. Şurada bak bilmediğim yollar var lan. Nereye gidiyor burası? Yo, burayı biliyormuşum. Bilmiyorum zannettim ama biliyormuşum. Şurayı bilmiyorum. Orada da büyük ihtimal dağ var. Şurada balık tutuluyormuş. Hemen bacım bize biraz balık tutsun. Leave değil lan. Tut tut. Güzel.
Bu da güzel. Hadi bu da güzel. Tut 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 tut. Tuttuk. Tamam. Bu yol nereye gidiyormuş? Selamünaleyküm. Siz kimsiniz? Profesör ne oldu?
The Dean refuses to fund my expeditions. You might as well hunt Grotles, Professor Morith, she says.
Tamam. Ya benim diyor şeylerimi reddediyor diyor. Ve Grotlus'ları avlayabilirsin diyor.
But I'm not hunting Grotles.
Ama ben Grotlus'ları...
Dragons did exist. If she'd just let me explore those blasted caves, I'd finally get her proof.
Grotlus dediği ne acaba? Oğlum ejderhalar var diyor lan bu. Hayda.
What if you went for me?
Giderim. Ver görevi.
I'll give you whatever profits your discoveries yield as payment.
Okey.
We will do great things together. I've already listed the locations you explore: the Great Growler Grotto in Artes, the Great Growler Cave in Grinmeer.
Ablam çok fazla yeri söyledin ha. Bir ulan çok uzak köyler onlar ya. Tamam, araştıracağım.
I can't focus. I heard that a broker was murdered in Ghost.
Onu çözdük.
I volunteered to take part in Professor Grind's experiment.
Gosenberg'de öldürülen Broker'ın işini.
Now I'm doomed to study medicine.
Profesör yardım etmeye geldim.
Erold asked me. It seems to be some kind of
Ama şeye diyor, kilitlendim kaldım. Tut çalışmaya. Aa, alt katı varmış. Sonunda görev. Profesör Grind.
It is here, between these walls, that the illustrious Sophie Adra Alazar bested the plague.
Görev ver, oyunu bitirelim. Diğer serilere geçelim artık.
Since then, we've been striving to walk in her footsteps and improve her original cure.
Burada diyor, bu duvarların altında Sophie Alazar'ın bir şeyleri varmış işte falan filan. Ah, tamam. Orijinal ilacı yapmak için uğraşıyoruz diyor.
Thanks to Prince Erold Adra Alazar's unconditional support, we are now ready to take another step on the path of knowledge. Only one thing is still holding us back: the Inquisition.
Aa, Alazar'ın diyor desteklerinden dolayı diyor. Bir sonraki adıma geçmek istiyoruz ama bizi geri tutan bir şey var hala. İngizisyon.
We cannot take proper initiatives as long as they're in Drombach, but perhaps mercenaries like you would be discreet enough to break a few Religious precepts <laughs> as inconspicuously as possible.
Onlar Drombach'tayken yeterince şeyleri alamıyoruz. Olur canım.
What say you?
Belki diyor sen bana yardımcı olursun.
I can offer you a princely reward. Is it a thirst for knowledge I see sparkling in your eyes?
Okey okey.
We need 3 live plague-ridden.
Tamam, 3 tane yaşayan hasta Ridden bulacağız.
You'll find plenty of them in a cursed village.
Tamam. Halatım var mı lan benim? Halatım var mı? Halat. Halatların hepsini yedik mi? 13 tane var. Tamam tamam. Tamam hacı. Bende bu iş. Tıtıtıtıtım. Yağmurcum. Bize biraz halat yap be. 5 tane daha yap. Tamam. Tamam. Bacomson gel buraya. O çalışıyor. Lan ben çalışmıyor muyum burada? Tamam. Şuradan yukarıya çık. Ah, kamp yapmamız lazım. Yapalım. Sonra inşallah oradan yukarıya çıkılıyordur. Ahmet abi bize yemek yap. Bunu yap. Bunu zaten yap. Tamam mı? Bak bunu yiyince 2 tane az yemek yiyorlarmış. Yap yap yap. 2 tane az yemek yesin. Yap surf and turf'ünde. Tamam mı? Tuzun bitmek üzere. Surf and turf'ü at. Onu at. 2 tane az yemek yesinler. Onu at. Bunu at. Fareleri at. 12 tane diyor. At bir tane. Hatta at 2 tane. At bir tane de bundan. Daha çok koşalım. At şununla tamamla. Çok oldu. 105. Tamam. Hadi dinlenelim. Çok güzel. Gel buraya bacım. Sen yine bize daha çok koşmayı ver. Tamam mı?
Dövüşmeye gireceğiz galiba. Bir de bunu ver. Hadi çıkalım. Ah! Ahmet abi. Ne oldu Ahmet abi? Ne diyorsun lan? Ha bu fare şeyleriyle vaktimizi harcıyoruz falan. Ulan. Üf Ahmet. Üf. Her bütün grupla aram bozuldu. Seni. Kot kafalı seni. Oraya nasıl? Oradan çıkamıyoruz. Şuradan mı gideceğiz acaba? Aynen şuradan gideceğiz. Soluklanalım da şunlardan kaçarsın. Bak şimdi. Koş. Yes be. Şu Hulborg da bir şehirdi değil mi lan? Orası da bir şehirdi ha. Ve biz bu... Aha. Astel'in lanetli şehri. Lanetlenmiş şehir. Girelim bakalım. Abi çıkart. Seçilileri boşalt. Seçilileri boşalt. Baştan seçelim. Tamam. Şimdi bize willpower'ı çok, sesi az, noise az olan Yağmur. Baco olur. Umut olur. Jude ne olur? Willpower'a bak. 24. İnsan mısın sen ya? 19. İyi ama sesi çok. 15. Sesleri çok bunların. 17'ye 12. 17'ye 13. Ben kendimi alırım. Lan sesli oldum. Kimi çıkartacağım ki?
Soma'yı sokalım da. Dur şimdi. Şurada bir kayıt alalım. Ben yine kaşınıyorum diye kaydımızı alalım. Tamam, kaydımızı aldık. Biz yine kaşınıyoruz. Geri gir şehre. Abi benim biraz önce seçtiğim düzenek niye de aldım? Alacağız Soma'yı. Çık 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 çık. Kaldır bunların hepsini. Cutna'yı almadan olmaz. Bunu alacağız. Bajosferi alacağız. Değişti düzen. Linderik'in 17. Bak, bir saniye. Çık en tepeye. Kaldır kaldır. Kaldır. Biraz önce kimleri seçmiştik? Şimdi Umut var. Şu ikisi vardı. Bu vardı. Sonra en aşağıdan Soma vardı. Heh. Tamam, seç. Şuraya bir bakalım. Hay kurduğuna tüküreyim ya. Nasıl olacak bu? Calm down diyelim mi? Diyelim bakalım. Ha, onu Soma sakinleştirir. Hadi bakalım. Eyvah, daha çok ses çıkardık. Umut'cum aç. Umut. Götümüzü kestirteceksin kardeş. Kaçamadık. Ulan yine burası ya. Bir çıkış bak. Bir çıkış bak. Tamam, o hiçbir yere kadar koşamıyor. Somacığım sen de bir çıkış bak.
Geç şuraya. Vuracak buna, ben Cutna'yla onun ayağına gittim. Sen de bir çıkış bak Yağmur. Gel böyle Umut'cum. Sen de bir çıkış bakın. Bacomson. Sen de gel böyle. Sen de bir çıkış bak. Evet. Yenileri geldi. Çok güzel. Şöyle gel Cutna bacı. Kalkan bas. Bir de çıkış bak. Güzel. Epey yer buldum. Yağmurcuğum şuna bir gondur. Çok hoş. Bu da epey buldu. Ah! Etrafı... Bak ya. Bir çıkış kapısı bakar mısın? Hepsini tamir et. Hepsini al. Gel ya. Aç lan. Açacaksın bunu arkadaşım. Ha, açtık. Bak, kameramı bir türlü ayarlayamadım. Bu benim canımı sıkıyor. Sıkmıyor desem vallahi yalan olur. Şöyle yapsam aldı gibi bu da. Son kilit. Lan açtık zannettim, kırılmış. Ha? Sonunda be. Lan bunun için mi uğraştım? 140 altın için mi uğraştık o kadar? Çık. Şuraya girelim. Öküz gibi ses çıktı kiliseye girerken.
Aç, altın anahtarımız var. Ay. Millet ölmüş. Ne yapacağız? Ha yağmur, uf. Güzel iki tane eşya bulmuş. Alalım. Niye uyandırayım oğlum? Uyandırırsam saldırırlar. Manyak mıyım ben? Etrafta başka bir şey var mı? Yok. Çık buradan. Bu dayının bizden istediği... Aa, numuneler burada mı? Plagueri'den. Tamam, inip onları uyandıracağız. Aa, bunlardan 3 tanesini kafa kola almam lazımmış. Tamam lan. Aynı anda iki işi birden yaparız. Şuna bir kondur. Bir de çıkış kapısı bak. Bu mu bir şey? Biraz buldun. Sen de çıkış kapısı bak. Ay sen keşke direkt vursaydın. Gel. Johnson gelecek. Öldürme ama, tamam mı? Güzel. Hayır, Umut'a vurma. Senin Allah belanı versin. Bağlayamadı. Öldürme, tamam mı? Öldürme dedik ya. Bir bak etrafa. Umut mecbur dövüşecek gibi ama. Güzel. Üf, kalabalık yerler. Şimdi Somacım. Gidip yakalayamazsın sen onu. Yağmur belki gider yakalar. Yakala bakalım. Abi bunları yakalamak için halat değil de şey lazımmış. Zincir lazımmış. O benim başıma oldu bela.
O kadar 3 tane zincirim var mı acaba benim? 3 tane zincirim var mı acaba? Etrafa bakın bakalım Umut. Yolunu bulabilecek misin? Ah! Güzel. Soma'ya gelmedi. Soma'ya gelse sıkıntı olur. Evet Cutnacım. Döv. Güzel. Oyda. Kaçmamız lazım. Hem şöyle gel. Yakalayabiliyoruz mu onu? Hadi bismillah. Yakaladık. Şimdi şunun arkasına geç. Abi bu yürür birine saldırır. Yağmura vuramaz. Bu vurabilir. Bu da vurabilir. Çok güzel. Bir de çıkış kapısı bak be yağmurum be. Oh, kurtardı bizi. Hepsini iyileştir. Dur demirciye gir tekrar. Lockpick'le Umut'cum. Hah, açtık. Ay elime tüküreceğim. YouTube. Bu beceriksizi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Atlayın gelin Twitch'e beraber oynayalım. Abi ne zaman açılacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Aa, kameram dondu. Ne zaman açılacak acaba? Bir saniye. Kameram dondu. Şu zıkkımını bir ayarlayalım, kapatalım, şey edelim. Vallahi deli oldum ha. Şu salağı açamadım ya. Canım sıkıldı. Lockpick'leri açamaz oldum ben bugün. Neden böyle oldu? Birazdan halledeceğim kamerayı.
Abi kardeş. Ah. Niye bu kadar zorlaştı bu lockpickler ya? Gel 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 hele gel gel. Tomacığım bir etrafına bak. Güzel. Gel şu. Sıra bizde. Yağmurcuğum gel böyle. Gel böyle güzelim. Şuna bir vur, iki adım geriye ittir. Çok güzel. Sen de bir etrafına bakın. Geldi mi o? İlerledi mi? Yok. Umut fight'a girecek. Bir etrafına bakasın. Yanlış yere götürdüm çocuğu ya. Gel bacım buraya. Çok güzel. Etrafına bak. Güzel dördüncü nabacı. İki kapı daha açıldı. Öldürme. Lütfen öldürme. Ya lütfen öldürme dedim sana ya. Of. Bir etrafına bak. Baconun elinin ayarı yok ya. Seni tekrar yürütemiyorum. Lanet gelsin.
Yağmur. Bir şey soracağım sana. O nasıl hala ötekine vurma ihtimalim var ya? Öldürmezsin değil mi? Öldürme. Vay arkadaş, le havle ya. Ha, bizimkilerin de öldüresi tuttu ha. Oha. Tamam, bir şey olmaz. Ölmezsin, ben seni korurum. Çık. Çıkamadık. Kaç. Tamam, Jutna öldürmedi onu. Güzel. Öldürme, öldürme. Dur şimdi bir şey deneyeceğim. Abi o direkt onlarda mı sıra? Direkt onlardaysa sıra kaçış kaçış kaçış. Topuk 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 topuk. Topuk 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 topuk.